Arkadaşlar merhabalar. Tabii bütün dünyanın gözü Orta Doğu'da, Gazze'de, çünkü orada katliam, sivil ölümleri devam ediyor. Burayı unutturmamak gerekir. Ama diğer taraftan Türkiye'deki siyaset, Türkiye'deki politikalar ya da gelişmeler de devam ediyor. Onlara da değinmek zorundayız. Bunlardan belki de en önemlisi Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Yunanistan ziyareti oldu. Bu önemli bir gelişme ve aynı zamanda da devletin bir tehlikeyi görmesi ve dolayısıyla bir önlem alması için atılan adımlar olarak değerlendirmek gerekir. Şimdi hatırlarsanız Yunanistan-Türkiye arasındaki bir savaştan bahsediyorduk. Yani sürekli gerçekten de Yunanistan'ın kışkırtmaları, Amerika'nın kışkırtmaları, Batı'nın kışkırtmaları Yunanistan'la Türkiye'yi savaşın eşiğine getirmişti. Adalar Denizi'nde ve Doğu Akdeniz'de. Peki ne oldu da tam savaşacak zaman, yani savaşa çok yakın bir dönemde Türkiye ile Yunanistan bir araya gelerek bir mutabakat imzaladı. Yani işte sorunların büyütülmemesi, efendim karşılıklı konuşarak sorunların halledilmesine dönük bir mutabakat imzalandı. Çok önemli, çok enteresan gelişmeler. Değerli dostlar, Gazze'deki katliam, İsrail'in Gazze'yi işgal planı bakın her şeyi değiştiriyor. Demiştik ki bu Orta Doğu'daki yaşanan Gazze olayı, Gazze'deki sivil katliamı, İsrail'in bahanesi vesaire filan, bunların hepsi büyük planın parçası. Yani büyük Orta Doğu'nun bir parçası ve aynı zamanda Amerika'nın Orta Doğu'ya yeniden dönerek buradaki enerji yataklarına çöreklenmesi. Bunu böyle görmek lazım. Evet, Gazze'de İsrail ile Filistin arasında görünen bir efendim orantısız mücadeleden söz edebiliriz. Ve Filistinlerin orada katledilmesinden söz edebiliriz. Evet, ama büyük resime baktığınızda Amerika'nın Orta Doğu'yu yeniden dizayn etmesi, bunun içerisinde İngilizler de var. O yüzden çok tehlikeli gelişmeler oluyor. Zira Amerika ve İngiltere, bunun yanında Fransa ve İsrail Doğu Akdeniz'e büyük yığınak yapmaya başladılar. Türk devlet aklı bunu gördü. Yani evet, Yunanistan'ın şımarıklığı, Yunanistan'ın özellikle Lozan Anlaşması'na aykırı olarak oradaki adaları silahlandırması, hatta gasp etmesi, bunlar yenilir yutulur şeyler değil. Türk devleti bunları biliyor. Hepsini tek tek e, onlar tespit etti. Yani İHA'larla bunlar tespit edilerek NATO'ya bildiriliyor. Peki yani Türk devleti korkuyor mu? Yunanistan'dan mı korkuyor? Ya da Yunanistan'la neden tekrar işte e, barış e, yoluna gitmeyi seçti ve neden Cumhurbaşkanı altı yıl aradan sonra Atina'ya gitti? Bu sorunun cevabı önemli. Çünkü bu sorunun cevabını e, verdiğiniz zaman dünyada olup biten oyunları da gördüğünüz anlamına gelir. Şimdi geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Gazze'deki o dram, katliamdan sonra Amerika Türkiye'yi açık net şekilde iki kez e, tehdit etti. Birincisi, Biden doğrudan açıklama yaparak dedi ki Türkiye Suriye'de Amerikan bekasını tehdit ediyor. Amerika ulusal çıkarlarını tehdit ediyor. Açık ne şekilde bunu söyledi. Sözde müttefik. Yine bundan iki ay sonra yeni bir açıklama yapıldı Beyaz Saray'dan ve denildi ki eğer Türkiye Rusya ile ilişkilerini kesmezse, yani e, Rusya ile e, bir takım e, yaptırımları e, uygulamazsa ve aynı zamanda da işte e, Türkiye'deki bu Gazze ile ilgili Hamas'la olan ilişkilerini kesmese Türk şirketlerine yaptırım uygulayacağız. Bu da üstü kapalı bir tehditti. Şimdi bundan daha öte bir şey daha var. Doğu Akdeniz'de bir enerji savaşı var. Yıllardan beri haykırıyoruz. Yani Gazze'deki yapılan katliamın asıl nedenlerinden bir tanesi Doğu Akdeniz e, enerji yataklarına çöreklenme. Burayı ne yapmak? Burayı paylaşmak. Ve nitekim de bu Gazze'den sonra Gazze'nin tamamen bitirilmesi hedefleniyor ki şu andaki aşama o. Yani evet e, bugüne kadar on yedi bin insan ölmüş, hayatını kaybetmiş ve bu, bu on yedi bin insan ne Amerika'nın umrunda, Amerika yönetenlerin diyelim, ne İsrail'in yönetenlerin umurunda, ne İngiltere'yi ne de diğer Avrupa devletlerini. Çünkü buradaki savaş sadece İsrail ile Filistin arasında değil. Geçtiğimiz günlerde İsrail Cumhurbaşkanı açık net şekilde şu açıklamayı yaptı. Dedi ki İsrail sadece Hamas'la savaşmıyor. Aynı zamanda Batı medeniyetini korumak için İslam'la savaşıyor dedi. Bakın bunu açık net şekilde söyledi. Onlar işte İslami terörle diyor ama neyi kastettiğini biz çok iyi biliyoruz. O yüzden e, e, bu, bu cümlenin arkasını iyi anlamak lazım. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti şunu gördü. Amerika, İngiltere yani Anglo-Sakson aklı yeni bir küresel düzen kurmak adına Orta Doğu'daki devletleri topyekün savaşa sokmak istiyor. Bunu gördü Türkiye. Ve bu planın içerisinde Türkiye'de var. Yani Büyük İsrail projesi esasında Türkiye'nin sınırlarına dayanmak isteyen, Türkiye'nin sınırlarına bir terör devleti kurdurarak İsrail, Büyük İsrail projesinin önünü açmak. Türkiye bunu da gördü mü? Gördü. Ve dolayısıyla da bakın Suriye'nin kuzeyinde büyük operasyonlar yapıyor devletimiz. Ve Amerika yirmi tane üs kurdu orada. Başka nerede kurdu? Başka Yunanistan'da on iki tane üssü var. Ve Dede Ağaç hemen yanı başımızda. Ve Dede Ağaç gerçekten de Türkiye'nin kara harekatını, yani Yunanistan'a olası bir kara harekatını durdurmak için alınan, Amerika tarafından alınan bir önlem. Ve burada ciddi anlamda deniz üsleri kuruyor. Ve bu yetmiyor. Bir de Kıbrıs'ta Amerika, İsrail, İngilizler, İngilizlerin zaten üsleri var. Hatta Fransızlar Üs kuruyor. Bakın dikkat ederseniz Adalar Denizi'ni, Doğu Akdeniz'ini üç taraftan çeviriyorlar. Bir, Suriye, yani orada Suriye'yi almadan, Suriye'de bir terör devleti kurmadan Doğu Akdeniz hakimiyetinin yarısının, üçte birinin eksik kalacağını biliyorlar. Özellikle de buna uğraşıyorlar. Diğer taraftan Kıbrıs, bakın Kıbrıs'ta çok büyük üstlenmeler var. Zira geçtiğimiz günlerde İsrail'in Kıbrıs'taki, özellikle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki faaliyetlerini, nasıl toprak satın aldıklarını ve oradaki demografik yapıyı değiştirmek için hangi hamleleri yaptıklarını sizlere anlatmıştım. Yine bakın bu taraftan ise e, Yunanistan'ı kullanıyorlar. Yunanistan'da üsleri var. İsrail, bakın İsrail Yunanistan'da bir takım askeri anlaşmalar yaptı. Ve dolayısıyla bir devlete yapılacak saldırı bir diğer devlete de yapılır maddesi konuldu oraya. Yine Fransızlar, bakın Fransızlar da aynı şekilde Yunanistan'la askeri işbirliği anlaşması yaptı. Bir devlete yapılan saldırı diğerine yapılır gibi kabul edilen bir anlaşma imzaladılar ve Amerika'nın zaten e, Yunanistan'daki üsleri ve yapmış olduğu anlaşmalar ortada. Demek ki devletimiz, Türk devleti bu tehlikeyi gördü. Yani evet, kendisine yönelik ciddi bir Haçlı tehdidi var. Geçtiğimiz günlerde de bunu size ifade ettim. Orta Doğu'da, Doğu Akdeniz'de bir Haçlı ittifakı var. Niye kurulmuş? Çünkü Türkiye'nin doğalgaz arama tarama e, alanları, yani münhasır ekonomik bölge diyoruz biz buna. Bunda Türkiye'nin arama tarama yapmasını istemiyorlar. Yani doğalgaz çıkarmasını istemiyorlar. Zira Doğu Akdeniz'de Avrupa Birliği'nin tam yetmiş üç yıl doğalgaz ihtiyacını karşılayacak e, orada doğalgaz yatakları olduğu ifade ediliyor. Türkiye'nin ise beş yüz yetmiş üç yıl. Bu çok önemli bir şey. O yüzden burada bir savaş var. Enerji savaşı var. İşte bu enerji savaşları kime karşı yapılacak? Türkiye'ye karşı yapılacak. Hatırlayın, İsmet projesi vardı. Belki e, ekonomistler tarafından çok e, ekonomik bulunmadı. Yani maliyeti çok yüksek bir projeydi. Türkiye'yi bypass ederek Yunanistan üzerinden Doğu Akdeniz'den çıkarılacak gazın Avrupa'ya götürülmesi hedefleniyordu. Türkiye buna karşı çıktı ve Türkiye bu projeyi çöpe atmak için bir anlaşma yaptı. Kimle? Libya ile deniz yetki anlaşması yaptı ve o anlaşmayı çöpe attı. Şimdi bu çöpe attıktan sonra Türkiye'ye olan düşmanlıklar arttı. Amerika Birleşik Devletleri'nin olsun, Fransa'nın olsun, İsrail'in olsun arttı. Bugün itibariyle Gazze'de ciddi doğal gaz yatakları var. Bunları daha önceki video analizimde anlattığım için detayına girmiyorum. Birleştiriyorlar. Doğu Akdeniz'de, Kıbrıs'ta ve e, e, Adalar Denizi'ndeki bazı noktalardaki çıkabilecek doğal gaz yataklarını birleştirecekler ve topyekün bir e, alan oluşturup o doğal gazı Yunanistan üzerinden Avrupa'ya pazarlamak istiyorlar. Ha, Türkiye buna karşı çıkarsa İşte kurmuş oldukları koalisyon. Bakın Batı, A B D Batı İttifakı orada bir koalisyon kurdu. İsrail ona dahil, hatta Mısır'ı da almışlardı ve Birleşik Arap Emirlikleri'ni de bunun içerisine almışlardı. Hatta Suudi Arabistan'ı dahi almışlardı. Şimdi Türk devlet aklının hamlesi ne oldu? Önce biliyorsunuz Mursi nedeniyle, Mursi'nin e, biliyorsunuz iktidardan düşürülmesi, Sisi'nin darbe yapmasından sonra Türkiye belli bir ilke koydu. Darbeye karşı çıktı. Bu nedenle de Mısır'la olan ilişkilerini bir müddet askıya aldı. Şimdi bu projeyi gören, bu tehdidi gören devletimiz ne yaptı? Sisi ile tekrar barışma e, yönüne gitti. Yani burada eleştirebilirsiniz. Ya bu kadar dış politikada değişim olabilir mi? Ani değişiklikler olabilir mi? Her zaman şunu söyledim. Bakın bu yanlıştı. Ben de söylüyorum. Yani Türkiye'nin Mısır'la ipleri atması, germesi yanlış bir şeydi. Çünkü o Doğu Akdeniz'den çıkacak gaz aynı zamanda Mısır'ı da ilgilendiriyor ki ve bölgenin en önemli, önemli aktörlerinden birisi Mısır. O yüzden Türkiye ile Mısır birleşirse Doğu Akdeniz'deki gazı paylaşabilirler ve burada ciddi bir güç oluşturabilirler. Bunun yanında Birleşik Arap Emirlikleri, bakın o da çok önemli bir ülke. Küçük ama o etki alanı büyük. Çünkü İsrail'le anlaşma yapıyor, Batı ile anlaşma yapıyor. Bunu gören devletimiz aynı zamanda Birleşik Arap Emirlikleri ile olan kötü ilişkileri de düzeltme yoluna gitti. Niye? Oradaki bloku çatlatmak, yani Türkiye'ye karşı oluşturulan Haçlı İttifakı'nı parçalamak, bölmek. Orada da başarılı oldu ve dolayısıyla geçtiğimiz günlerde yine Sayın Cumhurbaşkanı biliyorsunuz Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitti. İyi ilişkiler geliştiriyor. Mısır'la, Birleşik Arap Emirlikleri ile iyi ilişkiler. Hatta bakın bu Gazze olayından önce İsrail'le dahi biliyorsunuz New York'taki yetmiş sekizinci Genel Kurul'da Sayın Cumhurbaşkanı ile Netanyahu bir görüşme yaptı. Burada o doğal gaz yatakları, buradan çıkarılacak gazın ortak bir şekilde Avrupa'ya götürülebileceği konusunda büyük ölçüde anlaşmışlardı. Ama bir el ne yaptı? İşte Gazze olayından sonra Türkiye-İsrail ilişkilerini gerdi. Şimdi üçüncü ayak Yunanistan. Yunanistan önemli. Niye önemli? Her zaman bakın A B D Batı İttifakı'nın e, Türkiye'ye karşı kullandığı bir koz olmuştur Yunanistan. Birinci Dünya Savaşı'nda da aynı şeyi yaptılar. Şimdi Türkiye ile Yunanistan'ı savaşa sürüklemek adına çok büyük hamleler yaptılar. Niye? Türkiye'nin iki bin otuz yılına kadar mutlaka bir savaşa gireceği ya da sokulacağı tezini bunlar uygulamak istedi. Zira e, Ukrayna-Rusya savaşında olduğu gibi. Ukrayna'yı Rusya ile neden savaştırdılar? Rusya'yı zayıflatmak. Güya öyle yaptılar. Rusya'yı zayıflatmak, ambargolarla Rusya'nın gücünü kırmak, ekonomik zaafa uğratmak vesaire filan. Ama istedikleri gibi olmadı. Ukrayna-Rusya savaşında Rusya şu anda büyük ölçüde galip ilan edecek kendisini. O yüzden de bakın aynısını Yunanistan'ı kullanarak Türkiye'ye karşı yapmak istediler. Yani vekil devlet Yunanistan'ı gördüler. Hatırlayın işte Mitsotakis, Yunanistan Başbakanı gitti Amerikan Kongresi'ne dedi ki biz işte efendim Hristiyan değerlerini savunarak e, Türkiye ile işte mücadele ediyoruz vesaire filan, bizi destekleyin. Buradaki yığınak, yani Yunanistan, Kıbrıs ve e, Suriye'nin kuzeyi, buradaki üç yığınak da esasında Türkiye'ye karşı bir savaş hazırlığıydı. Devlet bu Gazze olayından sonra bunu net olarak gördü. Hatta hatta ve hatta olmaz dedikleri, yani devlet içerisinde ya e, Amerika, İngiltere, Yunanistan, işte NATO Türkiye'ye karşı savaş açmaz e, tezini savunanlar dahi Gazze olayından sonra artık her an her şey olabilir noktasına geldi. O yüzden devlet aklı harekete geçerek Yunanistan'la görüşmelere başladı. altı yıl aradan sonra Yunanistan'la Türkiye bir mutabakat imzaladı. Biliyorsunuz Türkiye ile Yunanistan arasında kendi aramızdaki sorunları çözebilmek için bir mekanizma kurulmuştu. O mekanizma işte e, yüksek düzeyli istişare e, komisyonu gibi bir şey. Şimdi bu daha önce çalıştırıldı ama pek bir işe yaramadı. Amacı şu. Türkiye diyor ki Yunanistan'a biz komşuyuz. Ne Amerika'yı işin içerisine kat, ne Fransa'yı ne de İsrail'i. Oturalım masa başında sorunlarımızı konuşalım. Kendimiz halledelim diyor. Ama Yunanistan'ı kendi haline bırakmayan bir akıl var. Niye? Çünkü Türkiye'yi mutlaka savaşa sokarak zayıflatmak istiyorlar. Ve özellikle de Türkiye'nin hava savunma sistemleri ve Türkiye'nin mesela hava kuvvetleri, uçakları şu anda beşinci nesil uçağımız yok bizim. Bunu bize vermiyorlar. Ne Rusya'dan almaya izin veriyorlar. İşte Almanya'ya gidiyoruz, Eurofighter alalım diyoruz, vermiyorlar. Amerika zaten F otuz beşleri vermedi. Yani Türkiye'yi bir yerde silahsız bırakıyorlar, güçsüz bırakıyorlar ki bir savaşa girdiğinde Türkiye büyük zarar alsın. Türkiye Cumhuriyeti Devleti her türlü eleştirilerimize rağmen bakın hava şey özellikle savunma sanayi alanında çok ciddi mesafeler kat etti. İşte bu ciddi mesafeler kat ettiğini gören o Haçlı aklı Türkiye'yi Yunanistan'la savaşa sokarak elli yıl geriye götürmek istiyor. Türkiye bunu Gazze'den sonra daha net olarak gördü ve Yunanistan'la daha barışçıl, daha anlaşılabilir bir siyaset yürütmeye karar verdi. Ve eğer Yunanistan da bunu anlarsa, gerçekten samimiyse Türkiye ile Yunanistan Adalar Denizi'ndeki, Doğu Akdeniz'deki, her ne kadar Yunanistan'ın Doğu Akdeniz'de kıyısı olmasa bile oradaki sorunları birlikte çözebilirler. Buradaki enerji yataklarını birlikte yönetebilirler. Ve Kıbrıs üzerinden özellikle İsrail'in çıkarları, Fransızların, Amerika'nın çıkarları E, biliniyor. Yunanistan tarafının da aslında işine gelmiyor oraya çöreklenmeleri. O yüzden Türkiye e, birebir Yunanistan'la ilişkiye geçerek ve buradaki sorunları oturup masa başında çözmek için böyle bir adım attı. Ha şunu da diyebilirsiniz. Yahu Türk dış politikası Sayın Erdoğan dediğini çiğniyor. İşte Mitsotakis'le daha görüşmem dedi, gitti vesaire filan. Ee, Orta Doğu'da da aynı şeyi Mısır'la, e, Birleşik Arap Emirlikleri ile. Evet, belki siyasetçiler büyük konuşulma, konuşmamalı. Bunu her zaman söylüyorum. Sadece siyasetçiler değil. Normal insanlar bizler de büyük konuşmamamız gerekiyor ki. Zira zaman gelir dostunuz düşman olur, düşmanınız dost olur. O yüzden de büyük konuşmamalıyız. İşte ne derseniz deyin ama yürüyen bir akıl var, bir devlet aklı var. O devlet aklı Türkiye'yi iki bin otuz yılına kadar bir savaştan, olası bir savaştan korumak ve dolayısıyla bu oyuna gelmemek için Yunanistan'la böyle bir adım attı. Bunu böyle değerlendirmek lazım. Zira bakın bütün dertleri Türkiye'nin Orta Doğu'daki açılımını, Orta Doğu'daki yükselişini durdurmak, Afrika'daki yükselişini durdurmak, Libya'daki yükselişini durdurmak. O yüzden de Türkiye de bunun farkında ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir, hava savunma sistemlerini kendi üretmediği sürece ve kendi beşinci nesil uçağını, yerli ve milli uçağını yapmadığı sürece ve nükleer enerjiye sahip olmadığı sürece savaşa girmemelidir. Zira bunlar olmadan savaşa girilirse Türkiye elli yıl geri gideceği açık ne şekilde uzmanlar tarafından belirtiliyor. Çünkü yapmış olduğumuz kazanımlar savunma sanayi alanındaki bütün dertleri bu. Bunları vuracaklar. Yoksa Türkiye'yi topyekün efendim yeneceğiz falan. Türkiye yenecek bir devlet yok. Hele hele kara savaşında. Fakat zarar verebilirler mi? Zarar verirler. Tıpkı işte e, mesela Rusya'yı yenemediler ama zarar verdiler. Ekonomik zarar verdiler, siyasi zarar verdiler, askeri zarar verdiler. O yüzden bunları dikkate almak lazım. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.